Merhabalar, sizlere sunduğumuz resimler binaların depremden en çok zarar gördüğü noktaları göstermektedir. Kolon, kirişler ve tabanları bağlandığı noktaları bir binada sismik salınımlara direnmek için son derece önemlidir. Kolonda boyuna e, donatı demirleri eklemeler olmadan düz ve sürekli olmalıdır. Kolonun boyutuna bağlı olarak doğru miktarda çubuk ayarlanır. Kolonların boy, e, boylamasına çubukları on beş yirmi santime kadar bir yerleştirilmesi gereken etriye ile birleştirilir. Kolonların kirişlere ve tabanlara bağlandığı noktaları e, etriyeler yakınken sık olmalıdır. Videoyu takip edin. Kolonun detayları e, gösteriyoruz. E, boyuna donatı demir, etriye ve bağ telleri önemlidir tabi. Kolonların kirişler ve tabanlar ile bağlantı noktasında boyuna donatı demirleri kesik veya ek olmamalıdır. Sürekli olmalıdır yani. Bu noktalarda bile etriyeler sık olmalıdır. Daha fazlası için videoyu takip edin. Videonun sonunda somut durumu sunacağız.
Değil mi?
Dur.
Muhtemelen.